Yıllar önce bir belgeseldeki Fatih Sultan Mehmet canlandırmasıyla bende uyandırdığı hayranlığa, yıllar sonra onunla şahsen tanıştığımızda kişiliğiyle sevgi ve saygıyı da eklemiş, Devlet Konservatuvarını birincilikle bitirmiş, Altın Portakal, Afife gibi ödüllerin en büyüklerini genç yaşında toplamış, ülkemizin değeri sanatçı dostum Cem Yiğit Üzümoğlu. Ve şiddete, hakarete başvurmadan sadece ifade özgürlüğünü kullandığı için onunla aynı kaderi paylaşan, başta pırıl pırıl üniversite öğrencilerimiz olmak üzere ünlü ünsüz tüm yurttaşlarımız için Özgür NerdenGeliyo? Özgür yeni Türkçe bir kelime, bir cumhuriyet çocuğu ve Arapça kökenli hür kelimesine karşılık olarak ortaya atıldığı düşünülüyor. Özgür'ün nasıl türetildiği kesin değil ama içinde eski Türkçeden beri benliği anlatan öz kelimesiyle güçlü, cesur, yiğit anlamındaki gür, yani eski haliyle kür kelimesini bulabiliyoruz. Arapça hür kelimesinin Aramice kökenine gittiğimizde beyaz giysili, azat edildiği için böyle giyinen köle gibi bir fikre ulaşıyoruz. Türkçe özgürse özün, benliğin gür olması ya da gürlüğün özü olma fikrinden geliyor. Hür azat edilmiş olabilir ama özgür doğası gereği köle olamaz ki. Özgür kelimesinin çıktığı bu eşsiz ülkeye, halkına yaraşan özgür günlerimize.